Ben de istiyorum ki Begüm'ün annesinin ellerini öpeyim.
Niye böyle bir şey yaptın şimdi? Yanıma gelir misin lütfen?
Allah'ın emri, peygamberin kabriyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Şans istemiyor. Direkt Begüm'ü istiyor.
Beni görünce mi aklına geldi dermiş.
Ben Begüm'ü bayağı takip ediyorum.
Ne zamandır?
Neredeyse 2-3 gün oldu.
Çok uzun zamandır. Bayağı.
Ve istiyorum Begüm eğer olursa elinden tutup yanıma getir.
Gerçekten sevene, değer bilene, almadan verene, bana dostum diyene.
Anlamıştım ben zaten bir iki gündür.
Ne zaman anladın? Allah aşkına bize de anlat.
Bir iki gündür böyle sezdim bakışlarından. Öyle arkadan bakıyordum bana gizli gizli falan. Böyle bir şeyler.
Zaten onun için orada oturuyorum. Evet.
Ha, o köşeyi ondan tutmuş o.
Evet. Gönül bin tanesini ister ama biriyle en sonda karşı karşıya gelir. Begüm'e kaldı.
Peki Begüm ne diyorsun?
Ben de çay içmek istiyorum.
Çay içmek istiyorsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı. Haberler sizde valla.
Biz mükemmeliz.
Mükemmelsiniz. Oo.
Ya mükemmel derken yani şöyle söyleyeyim.
Biraz açar mısın?
Tabii ki. Ya ben eski konulardan biraz girdim. Dün yemek yedik zaten dışarı çıktığımızda.
Ha, yemeğe gittiniz.
Evet.
Evet.
Eski konulardan bahsettik.
Ben girecektim de şimdi kendisi mevzuya girince lafını kesmek istemedim. Sen konuş ilk önce, ondan sonra ben devam edeceğim.
Tamam.
Hı. Yemek yediniz, evet.
Şimdi yani yüzük konuları falan filan bunlar hepsi ya zaten ben yüzüğü kaybettim, attım son gitti yani o yüzük kapandı. Yani her şeyi geride bırakmak. Şimdi bir baba misali var. Geçmişini bilmeyen insanın geleceği olmaz derler. Hani geçmişini anmayanın geleceği olmaz. Ben geçmişim oldu benim. Bu arkada kaldı. Biz artık geleceğe bakmamız lazım diye düşündüm. Hani
Bak ne güzel dedim. Burada lafına girmek istiyorum Zuhal abla. Ben biraz daha hani hızlı anlatmış olayım. Ya dün gittik yemeğe, konuştuk ve ben böyle hiçbir zaman öyle çok kolay heyecanlanabilen biri değilim bir erkek karşısında ama heyecanlıydım yani.
Aa.
Gerçekten Elmir'le yemek yerken gayet heyecanlıydım yani, kalbim atıyordu ama Sonrasında böyle sürekli eski konular açılmaya başladı. Böyle sürekli eskilerden bahsediliyor. Ben konuyu değiştirmeye çalışıyorum, sürekli eskiler açılıyor falan. Ben de hani tabii ki geçmişi bilmek önemli ama biz zaten burada senin geçmişini biliyorduk. Tekrardan masada aynı konular konuşulduğu için artık yani dedim ki kalkalım artık, ben eve gideceğim dedim yani. Ve kalktım gittim. Kendisi de mesaj attı, ben de geri dönmedim falan, bu şekilde oldu. Bilmiyorum, ben dün buradan kalkarken de biraz heyecanlıydım. Sonuçta ben dedim ya hani bakışlarını sezdim. Sezdim, ben de boş olmasam tabii ki kalkmazdım ama hep eskiler açıldı. Ben gayet heyecanlıydım dün yemek yerken. Ben sende o heyecanı göremedim.
Zuhal Hanım, ben niye geçmişten bahsettim? Aklında bir şey takılmasın. Hani bir zaman sonra bana demesin ki Elmir bu böyle bir şey varmış da benim niye haberim yoktu diye. Ben her şeyle onu haberdar etmeye çalıştım. Ben hata yaptım diye düşündüm. Yani onları da açmakla büyük bir hata yaptım diye düşündüm. Ama yine de benim hani vazgeçmiş değilim. Belki de birilerinden kolay hani bir vazgeçtim ama hani Begüm'den yine de vazgeçmem. Biraz bilmiyorum yani hata yaptığımı düşünüyorum.
Bak ben diğer yaşadığın ilişkilere gerçekten benzemem. Ben zor bir insanım. Bunu herhalde anlamışsındır diye düşünüyorum.
Çözdüm zaten.
Eğer ben bir ilişkiye başlayacaksam gerçekten tam anlamıyla bir insana güvenmem lazım. Bu bir. Ben senin dün gerçekten elimden tuttun ve kaldırdın beni. Ben geldim, isteyerek geldim. Üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Heyecan benim için ilişkide önemlidir. Ve ben dün seninleyken heyecanlandım. Ama tamamıyla gerçekten aklında ben varsam bu ilişkiye devam ederim ben. Şu an ben onu düşünmüyorum ya. Şu an benim gözlerimin içine bile bakmıyorsun ben senin gözlerinin içine bakarken yani.
Gözlerine bakırsın.
Tamamıyla aklında ben mi varım? Kim var? Yani merak ediyorum.
Hayır hayır, hiç kimse yok. Benim aklımda artık kimse yok. Yani zaten biz bunu konuştuk. Burada her şey kapandı. Sana birileri bir şey diyebilir benim hakkımda. Hani ne bileyim belki de locadan bazı kelimeler oluyor. Elmir'in geçmişi geçmiş.
Hayır, ben herkese cevabını veririm. Sosyal medyadan gelen şeyleri de takan bir insan değilimdir ben başkaları gibi. Hiç biri şöyle dedi, biri böyle dedi diye benim sıkıntım bundan dolayı değil. Benim sıkıntım senden yana. Sen gerçekten beni istiyor musun, istemiyor musun? Yani tabii ki istiyorsun da tamamıyla yani kalbim benle beraber mi? Benle bir yola çıkmak istiyor musun? Ben bundan emin değilim sadece. Sürekli eskileri açtı Zuhal abla ya.
Ya burada da çok senin hani mazindeki ilişkilerini dinledik ve bu sorun yarattı diğer biliyorsun durumlarda da. Niye tekrar aynı konulara giriyorsun?
Ya tabii.
Çok gerek yoktu yani.
Zuhal Hanım, ben haberdar etmek için hani önümüzde bir ben Z harfiyle gidiyorum şu an.
Ama şimdi şöyle yapsan daha mantıklı olmaz mıydı? Diyelim ki Begüm hatırlayıp eski mevzuları. Ya Elmir şöyle bir konu geçmişti. Onu sen bana tam olarak bir anlatır mısın? Ne olmuştu da niye böyle söylendi falan diye sana sorsa eyvallah. Ama sormadan şimdi sen geçmişe takılınca ister istemez onun da kafasında soru işaretleri oluşmuş.
Ben dün kendisine bir şey söyledim. Önümüzde şu an Z harfi var.
Yani Z harfi o bir yoldur. Biz o yola gitmemiz lazım dedim. Ben eskilerde olanları onunla anlattım ki hani karşıda bir şeylere takılmayalım, beraber olalım. Elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın gibi.
Ama öyle algılamamış işte yani.
İşte ya
Ha, o Z yolunu böyle bir U yapalım. Tekrar başa dönelim. Tekrar o yoldan devam edelim. Senin Z şeklin o herhalde.
hayır dönmeyeceğiz tabii ki de. Hani ben baştan benim hani şu ana kadar yaşadığım her şeyi ben sana dün teker teker anlattım.
Evet.
Ve evet hata yaptım diye düşünüyorum. Ama keşke anlatmasaydım. Peki benim geçmişimi bilmeyen insan geleceğimi nasıl düşünebilir? Ben ona şey oluyorum hani geçmişimi bilmesi lazım. En azından biz bir yere çıkıyoruz. Seninle büyük bir mesafemiz olacak. Ya ne kadar dağa çıkacağız ya o dağları aşmak için senin nefesin bile yetmez mesela. Onun için ben sana baştan söyledim ki yarın bir gün bu problemler çıkarsa önümüze hani senin haberdar olasın diye bana demesin ki Elmir bu niye oldu? Elmir neden böyle şey oldu? Hani bu yoktu diye ya niye çıktı ortaya diye, tamam mı? Ne yapayım oturup burada ağlayayım mı? Hani her şeyi baştan ya ne bileyim ya anlatamıyorum ya çok şey valla o kadar.
Ne için oturup ağlayayım mı diyorsun şu an?
Hayır yani şey anlamda diyorum yani ben geçmişimi konuştuğum zaman oturup ağlayayım mı diyorum yani ben sana dün her şeyi farklı farklı konuştum anlattım sana her şeyi. Tüm ne olacak şu ana kadar hayatımda olup geçenlerin her şeyini anlattım sana ki bak Begüm yarın bana deme Elmir bu böyle oldu bu böyle oldu. Sen de şimdi takıldın ona.
Dürüst davrandım diyor.
Dürüst davrandım.
Dürüst.
Dürüst davrandım ve locadan da mesela bazı tepkiler geliyor hani ben dün hani onu espri anlamında demiştim ki yani locayı göz önüme alıyorum hani böyle bir tek ya birisi mesela benim gibi kalkıp öyle bir şey yaptı mı ben bilmiyorum belki de görmemişimdir. Hani kalkıp da gelip annesinin elinden öpüp ben cesaretli bir insanım kendime güvenirim hep güvenmişim. Bu konuda da kendi güvenime özgüvenim olduğunu biliyorum yani. Geldim elinden tuttum getirdim şuraya kadar. Yani içimde bir şey olmasaydı ben onu yapar mıydım? Yapmazdım. Oturmuştum yerimde.
Mutlaka.
Yapmazdım.
Muhammed.
Şimdi bu söyleyeceğim, anlatacağım şeyde isim kullanmayacağım. Sen çok iyi hatırlarsın ablam. Burada çok eski bir arkadaş vardı. İsmi lazım değil. O da senin gibi böyle 3 günde bir, 4 günde bir bir bayan arkadaşımıza ilgisi olduğunu, hislerinin olduğunu söylerdi. O da derdi ki işte ben açık sözlüyüm, geçmişimi saklamam. Hatırlarsın ablam. Geçmişimi saklamam bilmem ne derdi. Seni yani şu an çok gerçekten dejavu yaşıyorum. Yani onu yaşıyorum şu an.
Şimdi Muhammed herkesin bakış...
Şimdi çok fazla açık sözlü.
Ben vallahi anlamadım kim olduğunu. İsim söyleme de.
Ya şimdi
Yo, isim söylemeyeceğim. Bilahare söylerim ablam. Siz çok duyarsan şaşırırsın zaten.
Ha kimdi o? M harfiyle mi başlıyordu?
Ona benzetiyor. Yok.
Ha yok ben tahmin edemedim.
Şey. İyi.
Neyse. Evet.
Ona benzetiyorum böyle 2-3 günde bir, çünkü geldim yani seni geldiğinden beri Naz'a çıktın, bir şeyler söyledin, vazgeçmeyeceğim dedin.
Evet, sonra.
Bak çok iyi dinlerim ben, analiz ederim, vazgeçmeyeceğim dedin.
Sonra. Tamam.
Çaba gösterdin.
Tamam.
Diğer hanımefendinin ismini hatırlamıyorum. Sayoş.
Tamam.
Ona dedim bir inat uğruna. Şimdi Begüm'e, ben her zaman da gene dünkü söylediklerimin arkasındayım. Begüm her zaman iyi kararlar alan bir bayan.
Evet, ben de biliyorum iyi kararlar alan bir bayan.
Senin hakkında da iyi kararlar alacağını iyi biliyorum.
Şimdi eyvallah, Allah razı olsun. O artık onun konusu. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim size. Şimdi diyorsun ya, eski bir arkadaşımız vardı da o eski arkadaşımız böyle bir şeyle 2 günden 3 günden bir böyle bir şeyler yapıyor dedi. Ben 2 günden 3 günden bir böyle bir şey yaptığımı gördün mü? Naz'a geldim. Naz'a geldim. Naz'ın konusu neydi? Yüzük konusuydu. Dün de İbrahim kalkmış gözlük takmadan diyor ki Elmir'in yüzüğü hala parmağında.
Tövbe, öyle şeyler söylemeyin.
Değil mi?
Evet, evet.
İkinci konu. Burada ne oldu? Sen diyorsun ki Sayoş gelmiş, Sayoş'a böyle bir şey çıktı. Ben Sayoş zaten benim için geldiğini gördüm.
Tamam.
Biliyordum zaten. Ben orada oturduğum zaman zaten belliydi benim için geldi. İnat olarak gelmişti ve
Ayrıca şimdi bir saniye, Sayoş eski sevgilisi, etkilenmiş olabilir. O çok normaldi yani.
eskiden gelmişti. Hani 2 günden bir lojada kalkıp ben öyle şey...
Şimdi
Bak
Evet, öyle de bir durum yok.
Şimdi
Muhammed, uzatmayalım lütfen.
bana öyle yorum yapamazsın. Bana öyle yorum yapamazsın.
Evet.
Yani ki
Yayın kuralları gereği bir kez daha rica ediyorum. Uzatmayalım dediğimde uzatmayalım lütfen. Bir şey biliyorum ki uzatmayalım diyorum. Saygı duymanızı, anlayış göstermenizi rica ediyorum bir kez daha.
biz burada niye oturduk Zuhal Hanım?
Evet İbrahim.
ya ben Elmir'e bir şey söyleyeceğim. Sen dün hani buradaki lojaya da yorum yapan arkadaşların sana karşı tepkisini dün dersine çalıştığında mı geldin bugün böyle?
Hayır. Hayır, hiç alakası yok ben.
O zaman bir de şöyle söyleyeyim. Sen her yeni başladığın ilişkiye böyle hatayla mı başlayacaksın?
Yo. Ben ne hatayla başladım ki?
Biraz önce kendi ağzınla söyledin hata yaptım diye.
Tamam, ben diyorum ona eskileri anlattığım için hata yaptım. O bende.
Bundan önceki ilişkinde de aynısını yapmıştın.
Ne yapmıştım? Eski hata yüzük konusu.
Kendi ağzınla biraz önce söyledin ya, yüzük benim için bir hataydı. Eskileri anlattım, bir hata işledim.
Ben ona yüzük konusu...
Sen her yeni başladığın ilişkiye böyle hatayla mı başlayacaksın?
Hayır, ben Begüm'e yüzük konusunu
Yüzük konusu
Zuhal abla ben bir şey
anlatmadım.
zaten benim karşıma bir erkek eski kız arkadaşının ona verdiği yüzükle çıkacak.
söyleyebilir miyim?
Aman Allah'ım diyorum ben. Zaten öyle bir şeyin mümkünatı dahi olamaz.
Çıkmadım zaten.
Ben burada öyle durumları bile şey yapmazdım. Ben ne yorum yaptım Naz'a? Ben Naz az bile yaptı demiştim yani. Ha, ama benim karşıma o insan o yüzükle mi çıktı? Hayır. Benim sadece takıldığım konu dün akşam yemekte çok fazla aynı konular açıldı.
Çıkmadım.
Ben de tamamıyla kalbinin ve beyninin bende olmadığını düşünüyorum ve ben buradan beni kaldırdığı zamanki Elmir'le şu anki Elmir'in arasında dağlar kadar fark var diyorum.
Zuhal abla ben bir yorum yapabilir miyim? Ben Elmir'i bak sadece selamünaleyküm aleykümselam ben tanımam. Biz seninle bir geçmişimiz oldu. Ben seni tanıyorum değil mi Begüm?
Evet.
Sen ne istediğini bilen bir insansın. Ne yapmak istediğini bilen bir insansın.
Evet.
Kendinden eminsin.
Evet.
Oturuşunla duruşunla.
Evet.
Hani benim sakın yorumumu yanlış algılama ya da anlama.
Ben seni Elmir'le düşünemiyorum. Sen neden dün Elmir'le çıktın? Kendinden emin bir kadınsın sen.
Neden?
Neden çıktın dışarı? Sen yaptıklarını biliyorsun.
Ne yaptım ki ben?
Ne yapayım? Bir şey söyleyeceğim.
Yani
Ya Zuhal Hanım
Ben
bir nevi o yani.
bir şey söyleyeceğim.
yalnız benim
Öyle de bir durum olmadı zaten.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim.
rahatsızlık duyduğum konu öyle bir cümle zaten, öyle bir kelime zaten yanlış. Yani benim rahatsızlık duyduğum konu Elmir'in geçmişi değil. Geçmişinden bahsetmesi, arada fark var. Yani ben Elmir'le olabilir
Sonuçta geçmiş önüne çıktı ama. Ne fark etti?
önüne anlat
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Diyorsun ki yüzük mesela.
nasıl yüzük ama bu insan benim karşıma yüzükle gelmedi, anladın mı?
Geçmişteki bir olaydı, dedin ki elinde mi?
Yani yüzükle alakalı konudan konu açıldı. Eski kız arkadaşıyla alakalı konu açıldı ve bu konu çok fazla uzadığı için ben problem yarattım. Benim problemim
Yoksa herkesin tabii ki geçmişinde yaşanmışlıkları var. O
Evet.
tabii ki yani hani onu
çok normal.
Yani
problem etsem niye çıktın diye sor.
Ama sonuç belliydi yani. Dün çıktın ama sonuç belli herhalde.
Zuhal Hanım.
Benim ne hoşuma gidecek ya Begüm?
Ben burada evet gerçekten ciddi anlamda beni heyecanlandıran bir erkek vardı diyorum dün akşam yemekte. Bunu söylüyorum ben.
Beni ne sevinçlendirecek ya da benim sana karşı bir duygum mu var?
Tamam, ne oldu yani?
Ben onu anlamadım yani.
Ha, niye buradan çıktın gittin derken istediğim insanla eğer bir şey hissediyorsam buradan çıkar giderim tabii ki. Kimden hesap, yani kime hesap vereceğim ben burada ayrıca?
O zaman bir şeyler hissediyorsan niye önceki talibini gördün?
Nasıl?
Bu Elmir'den önce talibini niye gördün bir şey hissediyorsan?
o beklemiyordu ki benim ona jestimi.
Bir şeyler hissetmekten kastım ben herhalde o aşk meşk yoktu yani.
Dedin ki bak ben bir şeyler hissediyorsam çıkarım. Ondan önce talibini niye gördün eğer Elmir'den bir şeyler hissediyorsan?
Ya nereden bilebilirsin bir şeyleri?
Tamam ama beklemiyordu ki zaten.
Hayır canım, bir duygu vardır, emin değilsindir.
Hayır, bana gelip de elimden tuttuğunda heyecanlandım diyor.
Evet, heyecanlandım yani.
Ben direkt kalktım oradan gittim jestimi yaptım yani o beklemiyordu.
Ha yani şunu da belirtelim de ben sevinmiyorum yani. Benim sana karşı bir duygum yok. Öyle konuşmana gerek yok Begüm. Sen ne biliyorsun benim sana karşı duygum olmadığını? Yani bu şekilde konuşup da canlı yayında herkes izliyor biliyorsun.
Olabilir, tamam izlesin yani, ne var bunda?
Yani bu şekilde ya da mutlu olacak bir adam değilim.
Olabilir.
Bu konuyla alakalı.
Zuhal Hanım.
Zuhal Hanım, Begüm'ün bana boş olduğunu düşünmüyorum.
Zuhal Hanım.
Hani Begüm bana karşı içinde bir şeyler olduğunu düşünüyorum ama evet yeni diyorum. Ben kendi üzerime alıyorum. Bir hata yaptım. Dün eskilerden bahsettik.
Zaten o da ondan bahsediyor, evet.
Evet, eskilerden bahsettik ve
Yani kimi insan tam tersine, Begüm'ün tersine kadın olur erkek olur fark etmez. Geçmişini bilmek ister.
ya tabii ki
Kimle ne yaşadın? Lütfen anlat der. Anlatmadığında kızar. Ya da bazı insanlar da anlatılınca hoşlanmaz.
işte ben de ondan ya
Yani tercih meselesi Begüm'de tersi olmuş.
Zuhal Hanım.
Demir abi?
Ben dün burada olumlu yorum yapmıştım ikisi için. Ama şu var, Begüm Elmir'i kırmamak için tanımak istedi. Bir insanı tanımak için ya sohbet edeceksiniz uzun süre, ya seyahate gideceksiniz ya da bir alışveriş yapacaksınız. Begüm akşam konuşmuş.
Bence şu anda farklı bir şey var olumsuz olmasında.
Hayır, ben Elmir'i kırmamak adına çaya çıkmadım. Kırmamak adına bir insanla çaya çıksaydım seninle çıkardım. Öyle bir şey yok tabii ki.
Çok güzel.
Benimle çıkmamanın tek nedeni yaş farkımız.
Bir şey
Ben öyle düşünüyorum.
arada fark var. Yok, başka biz problemimizi söyledik zaten.
Yaş farkından dolayı çıkmadın. Kırmamak için çıktın bence. O zaman şimdi bu tartışmanın altında başka bir şey yatıyor bence.
Hiçbir şey yatmıyor.
Nasıl bir şey yok?
Sadece eskilerimi bahsettim.
Yani çünkü bir erkek geçmişteki ilişkilerini anlatmaz. Yani akıllı bir adam anlatmaz.
Niye anlatmıyor? Niye anlatmıyor?
Geçmişteki ilişkilerini anlatmaz. Ancak konu gelir, zaman gelir, bir şey hatırlatır, o zaman anlatır. Bence başka bir şey var sizin aranızda.
Hiçbir şey yok bizim aramızda.
Hayır, biz olan bir şey...
Bizim
Hayır.
Ya da ikiniz de
aramızda
Hayır, açıklayamayacak bir şeyimiz yok.
inat yapıyorsunuz birilerine.
Hayır, hayır.
hayır hiçbir şey yok.
Ben söylerim.
Hiçbir şey.
O zaman zamanla görürüz. Bugün göremezsek
Dün her şey çok güzel.
Açıklanamayacak bir şey olsa Zuhal abla açıklayamıyoruz burada derim.
yarın görürüz.
Hani söylerim onu
Evet tabii tabii.
Zuhal Hanım farklı bir
gerçekten. Yani
Tamam
şey söyleyebilir miyim?
sorun
o zaman adamın
Pardon.
bu, inanın.
geçmişiyle niye rahatsız oldun? Anlatmış sana.
Geçmişinden rahatsız olmadım diyorum ya, sesimi yükseltiyorum.
Neyden oldun?
Geçmişten rahatsız olmadım.
Neyden oldun?
Geçmişin bu kadar uzatılarak konuşmasından. Aa, hiçbiriniz mi anlamıyorsunuz?
Tamam bu seni rahatsız hala tanımak mı istiyorsun? Buna rağmen.
Açıklamadı ki henüz.
Nereden biliyorsunuz kararımı?
Kararını açıklamadı ki daha.
Şu an biz sadece konuşuyoruz. Kararımı açıkladım mı?
Olumsuz olacak işte.
Kararımı açıkladım mı?
Olumsuz olacak da başka nedeni var bence. Onu söylemeye çalışıyorum.
Olumsuz aslında olumsuz olmazdı yani Demir abi sen dün olumlu
Yok.
Lütfen.
Diyor. Ben dün yaptığım...
Arkadaşlar canlı yayında lütfen konuşmalarımıza dikkat edin.
Evet.
Daha kaç kere uyaracağım ya?
ya Zuhal Hanım dün bana olumlu diyor her şey iyi şimdi diyorsun farklı.
Allah Allah, ağzınızdan çıkanı kulağınız duymuyor. Kendinize gelin lütfen.
Ya olumlu derken ben
Tamam özür dilerim.
Rica ediyorum.
dedim ki çaya götürecek, kırmamak için götürüyor dedim.
Of!
Onun dışında senin şu anda söylediğin şey tamamen alakasız bir şey.
Bu konuyu kapatır mıyız lütfen? Begüm kararını alayım.
Olumsuz.
Olumsuz. Geçebilirsin yerine. Elmir de devam ederse eder, etmezse keyfi bilir.
Zuhal Hanım ben geçmek istiyorum olursa.
Peki.